Benim adım Cinyir Silo. Yani bana Silo diyebilirsiniz. Videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, videonun girişine başladık. Şuradan kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Oradan da like butonuna çeklemeyi unutmayınız. Cinyir Silo'nun hayatına neler göreceğiz ve neler yaşayacak Cinyir Silo. Hadi başlayalım. Oh be. Gidiyorum be. Sesim değişiyor ya biraz. Hastalandım mı ne? Soğuktu bayağı. Nereye gitsem acaba düşünüyorum. Biraz şöyle dönsem polis bir şey der mi? Aa, polis geçti ya. Allah'tan ceza yazmamıştır. Neyse bir yemek yiyeyim ha. Sabah kahvaltısı da yapmadım. Oh. Arabayı stop et. Kitle. Çık. Hadi gidelim bari. Oh be, karnım da doydu. Hadi parayı koyuyorum buraya usta. Tamam abi, koy. Koydum. Hadi arabamın yanına gideyim. Abo, o. Paket yaptırdıydım en son. Ay lay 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 lay. Pip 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 pip. Paket alabilirsiniz diyor. Ver abi. Al abi al. Teşekkür ederim. Nay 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 nay. Neyse eve gideyim. Aa, fren tutmuyor. Hayır. Hayır, gidiyorum. Polise çarptım. Aa! Hayır. Hayır. Olamaz. Hayır. Olamaz. Arabam. Arabam gitti arkadaşlar.
Arabam gitti. Canım arabamdı be. Dedemden kalmaydı araba. Evet arkadaşlar, Silo Junior bugün kaza yaptı. Gördüğünüz gibi dedesinden hatıraydı araba. Maalesef ne durumda yaşıyor. Ve öbür bölüme beklerim. Herkes like butonuna bassın ve abone kutusuna basarsanız sevinirim. Bildirimleri açmayı unutmayınız. Ve videomuzun sonuna geldik.